Bey, kimi doktorlar gebelikte şeker yüklemesinin yapılması gerektiğini, kimileri de tavsiye etmediğini söylüyor. Siz ne dersiniz?
Cevabı şimdi.
Son dönemde en çok kafamızı karıştıran olay bu.
Şöyle bir soru sorayım. Yakınlarınızın çocuğu olabilir, kendi çocuğunuz olabilir. Bu çocuğun, çok özür dileyerek söylüyorum, kocaman bir kafayla doğmasını ister misiniz?
Ay, Allah korusun. Sağlıklı olsun.
Ya da çocuğunuzun 6 kilo, 7 kilo doğup gelecekte de şeker hastası olmasını ister misiniz? Peki bir çocuğum olsun da, bir kızım ya da oğlum olsun da gelecekte kalp hastası olsun ister misiniz?
Allah korusun. Herkes önce sağlık istiyoruz.
İstemezsiniz değil mi? Şimdi bunları niye söyledim?
Bütün dualarımız öyle.
Bunlar eğer gebelikteki şekeri ıskalarsanız gelecekte o çocuğun başına gelme olasılığı olan problemler. Ha demek ki bizim o gebelikteki şekeri kesinlikle ve kesinlikle tespit etmemiz lazım. Şimdi bunu tespit etmenin bir tek yolu var. Gebelikte bizim şeker testi dediğimiz bir testle. Şimdi bunun çok kıyameti kopuyor ya. İşte çocuğa şeker veriyorsunuz falan filan. Gebelikteki şeker testi için çocuğa verilen şeker, anneye verilen şeker o testi yapabilmek için ne kadar biliyor musunuz? Ben şimdi size göstereceğim.
Şu bardak büyük bile yani, değil mi?
Ben size göstereceğim.
Ne kadar?
Bütün anne mesela günde kola içtiğini düşünün.
Gazlı içecek.
Evet.
İçmeyin zaten ama.
O anlamda içmeyin ama içiyorlar. Onlardan iki tane içtiğinde aldığı şeker kadar. Orada verdiğiniz şeker. Ki birçok anne günlük yaşamında, bu çok bildiğiniz bir şey olduğu için söylüyorum, bunun kat be kat fazlasını zaten alıyorlar. Yani orada verdiğiniz yaklaşık 50 gram şekerin karşılığı bu kadar. Öyle korkunç bir şeker falan filan yüklemiyorsunuz. O şeker testinin sonucunda eğer bir saatin sonunda, hangi haftalarda yapılıyor onu da söyleyeyim. 24 ile 28. haftalarda yapılıyor gebeliğin. Eğer o testin sonucunda bir saat bittiğinde annenin şekeri 140'ın üstündeyse bir daha tekrarlıyorsunuz.
Çünkü risk var.
Değilse tabii risk var demektir. 100 miligramla tekrarlıyorsunuz. O da 4 tane kolaya denk geliyor. Ya bu ülkede neler içiyorsunuz, neler yiyorsunuz, nelerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Onu düşündüğünüz zaman bir hekim bir konuda karar verirken şuna bakar. Oradaki riskle hastadan elde edeceği faydaya bakar. Dolayısıyla şu iki tane kolayı içmiş olmanın anneye hiçbir riski yokken arkasından gelebilecek bir şeker hastalığının gelecekte çocuğuna dediğim gibi kocaman bir kafa, kocaman bir vücut, kalp hastalığı, şeker hastalığı gibi çok büyük riskleri var. Şimdi en son ben 2 ay önce İç Hastalıkları Uzmanları Kongresi'ne gittim. Orada bunu da konuştuk. Çok net son bakın en son bu iş bizim işimiz. İç hastalıkları uzmanlarının ve endokrin uzmanlarının. Çok net bir şekilde bu testin kesinlikle ve kesinlikle yapılması gerektiği söylendi. Gürkan Kubilay'ın kişisel fikri değil, bilim dünyasının ezici bir üstünlükle fikridir.
Daha da netini söyleyeyim. Yarın öbür gün ben de kızı evladı var benim de. Baba bana ne yaptıracağım?
Allah bağışlasın.
Gebelikte şeker bundan daha net ne söyleyebilirim? Baba gebelikte şeker testi yaptırayım mı diye sorduğunda tabii evladım kesinlikle yaptırmalısın diyeceğim. Bundan daha net cevap verilmez herhalde.
Daha baba olarak ben kızıma yaptıracağım.
Evet.
Onları bırakmayın.
Çok net bir şekilde söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim şu.
Bırakmayın.